Efendim, pasaport harç ve cezaları için yeni değerlendirme oranları belli oldu. iki bin yirmi beş yılı için oran yüzde kırk üç virgül doksan üç olarak açıklandı. İşte kalem kalem belirlenen ücretler.
Enflasyon verileri açıklandı. Bu verilere göre de iki bin yirmi beş yılı için yeniden değerleme oranı belli oldu. Oran yüzde kırk üç nokta doksan üç. Bazı vergiler, harç ve cezalar bu orana göre belirleniyor.
iki bin yirmi beş yılı için yeniden değerleme oranı yüzde kırk üç virgül doksan üç oldu. Bununla beraber B sınıfı ehliyet harcı iki bin yirmi beş yılında beş bin altı yüz yetmiş sekiz lira olurken cep telefonu I M E I kaydı ise iki bin yirmi beş yılında kırk beş bin altı yüz on dört lira olacak. Yurt dışı çıkış harcı ücreti ise iki bin yirmi beş yılında yedi yüz yirmi lira olacak.
Gelir vergisinde yüzde on beşlik kısma karşılık gelen birinci dilimin ne kadar olacağı yeniden değerleme oranıyla belirleniyor. Araç sahiplerinde her yıl ödenen motorlu taşıtlar vergisi de yeniden değerleme oranında artırılıyor. Yeni yılda pasaport, ehliyet, kimlik ücretleri, otoyol ve köprü geçiş ücretleri gibi birçok kalemin yeniden değerleme oranı kadar artması öngörülüyor.